iki bin on beş Sabıkalı Styla Hayal Record. Yazar ellerim her gün aşkı, bir vefasız uğruna yandım. Ne oldu şimdi, nerede aşkım? Yalan sözleri ben nasıl da kandım. Yalan gözleri ben nasıl da kandım yar. Dur bir dakika anlatayım sevgimi, öyle ya da böyle sevmedi bu şair. Her satıra yazdı, her gün söyledi, sensiz her gün zindan oldu gitti. Bir kağıda bir kaleme yazdı aşkı, susmaz dili anlatır sevdasını. Şair oldu dostu ve düşmanı arttı, neden diye sorma ustayla sabıkalı. Bugün de yazıyor kalem durmuyor, durdurak bilmez deli şair yazıyor. Hayalleri kendini ve hayatını yakıyor, bilmezler ama kendinden çok seviyor. Bugün de durmaz gözler ağlıyor, bugün de susmaz diller söylüyor. Her gün bu aşkı o anlatıyor. Nerede o zalim ellerin oluyor? Gittin şimdi mutlu mu oldun söyle. Ben yazıyorum karanlıklar içinde, hayallerimle beraber sana yazıyorken. Neredesin sen, neredesin söylesene. Bugün de sana yazıyorum bak ben tam vazgeçmişken kendimden. Hasret yaktı beni, dön de gel belki biter özlemim. Yar sonsuza dek sensiz olmaz. Geçmiyor günler yeter Allah'ım be, nedir bu çilem? Aklımda bir sürü dert, isyan, keder, bitmiyor hayaller, unutamıyorum ben. Yeter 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 artık gelme, gelsen bile bir daha sen gitme. Yaşayamam sensiz ölürüm yar ben, yapamıyorum anla artık dön gel. Bir lodos gibi yıktın ve gittin her şeyi. Dönme artık, öldü bu şair. Hayallerde kalan sevgimiz, bırak da hayallerde kalsın şimdi. Sen mutlu ol, sen mutlu ol, ben giderim. Terk ederim bu çay kenti senin için güzel.